Evet, 14 Mayıs seçimlerine tam olarak 9 gün kaldı. Ve ya aslında bugün de saymasak 8 gün oluyor. Şimdi bu süreçteyken milletvekili adayları da çalışmalarını sürdürüyor. İYİ Parti Afyonkarahisar Milletvekili adayı Hakan Şeref Olgun, hukuk alanındaki mevcut uygulamalara başkaldırı olarak aday olduğunu söyledi.
Ben siyasette uğraşıp siyaseti bırakmış bir insandım.
Önce siyaseti neden bıraktığını anlattı. Sonra da aday olmasının sebeplerini sıraladı.
Ülkemizde demokrasinin ve hukuk güvenliğinin kalmadığını gördüğüm için, birilerinin elini taşın altına koyması gerektiğine inandığım için ben bu yola girdim.
İYİ Parti Afyonkarahisar Milletvekili adayı Avukat Hakan Şeref Olgun, seçim çalışmaları kapsamında gençlerle bir araya geldi. Hukuk alanında çarpıklıklar olduğunu öne süren Olgun, bunları düzeltmek için çalıştığını vurguladı.
Mevcut uygulamalara bir baş kaldırış olarak bu işe başladım. Hukuk güvenliği olmadan hiçbirisinin geleceği olmayacağını ben de görüyorum, sizler de görüyorsunuz. Ve insanlarımızın aydınlanmasına yardımcı olmak için.
Hadi hızlıca Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dünkü Samsun mitingine götüreyim sizi. Orada HDP ve PKK üstünden Kılıçdaroğlu'na muhalefete yüklendi Cumhurbaşkanı. 14 Mayıs'ta bu maskeli baloya son vereceğiz dedi.
İnşallah 14 Mayıs'ta bu maskeli baloya hep beraber son vereceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Samsun mitinginde konuştu. Hedefinde Millet İttifakı vardı. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na PKK ve FETÖ üzerinden yüklendi.
Kandil'deki terör baronlarının niçin kendisini desteklediğini açıklamıyor. Pensilvanya'daki hamburgercide 8 saat kimlerle ne konuştuğunu söylemiyor. İktidara gelmenin yolunu milletin iradesi, Samsunlu kardeşlerimin rızası yerine FETÖ'cüler ve bölücülerle işbirliğinde arayanları 14 Mayıs'ta hep birlikte sandığa gömeceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kılıçdaroğlu'nun CHP'yi Mandacı Muhipler Cemiyeti'ne çevirdiğini söyledi.
Gazi Mustafa Kemal'in partisini marjinallerin, Cumhuriyet düşmanlarının, şimdi buraya dikkat, LGBT savunucularının, manda ve himaye peşinde koşanların cirit attığı milli bünyeye zararlı bir mandacı muhipler cemiyetine çevirdi.
Erdoğan AK Parti'ye LGBT giremez dedi.
AK Parti'ye LGBT giremez. MHP'ye giremez. Cumhur İttifakı'na giremez. Ama CHP LGBT'ci mi? Evet. İYİ Parti LGBT'ci mi? Evet. HDP LGBT'ci mi? Evet. Diğerleri hayır diyebiliyor mu?
Erdoğan, Kılıçdaroğlu'nun 300 milyar dolar vaadiyle ilgili de eleştiride bulundu.
Londra'daki tefecilerden ayarladım dediği 300 milyar doların olmadığını bizzat kendi ittifak ortağı ikrar etti.